Ya hak.
Evet ya evet sevgili dostlar, hoş geldiniz.
Ya hak.
Bu sefer Mamiciğimiz de aramıza katıldı. Squad oynuyoruz. Dereceli. Bakalım neler yapacağız.
3'e 3 adamlarla.
İyi seyirler. Evet, bir takım geldi. 3 kişi. 3'e 3'e.
Üçümüze üçümüz, bayram etsin çükümüz.
Bak işte. Lan oğlum yok, Çin kapatacak şeyler söylemeyin diyorum sana ya.
Şuraya atladılar. Bir evde.
İki tanesi yan yana atladı. Bir tanesi ortalara atladı. Bir tanesi de şuralara doğru atladı.
Biri burada yakın. Beni basıyorlar.
Geliyorum.
Bakıyorum sana doğru da koşan neden göremiyorum.
Aynen.
Orospu çocuğu. İçeri kaçtım biraz.
Tam bir gördüm birini şurada dediğin gibi de.
Ben de bu taraftan kesiyorum. Basarlarsa hallederiz.
Sol tarafta senin olduğun tarafta birileri vardı Yusuf abi. Bir kişi vardı.
Ciddi midir lan?
Evet, bir kişi vardı o tarafta.
Yapma ya.
Tam malzemem de yok.
Gördünüz mü hiç? Bir tanesini şurada gördüm yanlış görmediysem sol tarafında. Bir tanesi ha şurada. Balkonda Yusuf abi sana doğru bakıyor. Yola atlıyor. Yoldan geçecek Yusuf abi.
Yoldan geçecek.
Bakalım onu indirelim bari. Yola doğru çıktı. Bir vurdum, iki vurdum.
İki tane vurdum ama düşmedi. Neden düşmedi? Başkasında düşüyor ama. Aha adam karşıda. Şurada.
Nerede karşıda? O VSS de sıkıyor bana.
İki tane yedi. O da düşmedi. Seni kurtardım Mamicim.
Evet abi kurtardım. Mutlu abi dikkat et. Can basacağım bir. Bir tane
Allah Allah.
can basıyorum.
Bas.
<coughs> Arabaya doğru smoke atıyorlar. Ama arabaya gitmiyor smoke.
Hı, gidersiniz arabayla.
Aha adam soldan geliyor Mami. Düştü.
Çok iyisin. Bitirdim onu.
Arkasından arkadaş da geliyordu.
Şurada.
Ona bir alan bombası çektim. Çıkacak.
Mutlu abi ne oluyor sana?
Şuradaydı, vurdum biraz.
Bak öyle güzel yere attım ki Mamiciğim.
Uuu. Kaçtım.
Kaç kaç.
Arkada sarı binanın orada köşede işaretleyeceğim. Şu binanın oradaydı. UMP'si var. Parçalıyor valla.
Mutlucuğum dikkat et.
Tabii senin oradaki nerede?
Duyuyorsunuz.
Duymuyorum, VS sıkıyor.
Aa şurada.
Bu işte o.
Şurada. Karşıda. Şurada. Of kafa.
Gördüm. Evet düşürdüm onu, düşürdüm onu.
Çok güzel, çok güzel, bir kişi kaldı.
Tek kişi kaldı solda, sarı işaretimde kaldı.
Tamam. O da evin şeysinden bakıyor Mami.
O evin orada mı solda mı?
Şuradaydı en son.
Benim işaretim tarafında mı? Tamam tamam.
Şuradaydı en son.
Tam bakıyorum oraya doğru, arkadaşına koşmak isteyecek.
Tamam.
Ben de. Koşarsa.
Tamam ben de bakıyorum o tarafa doğru, koşamaz büyük ihtimalle.
Çok ilerleme Mami. Mutlu. Düşersen kaldıramayız.
Yok ilerleme. Yok koşamaz o adam oraya doğru ya. Bakıyorum ben de yola.
Aa burada önümde. Şu arabanın arkasında.
Yuvarlan şimdi mi?
Sola doğru gitti. Şu şeyin arkasından sola doğru kaçtı. Buradan bakıyor.
Tabii UMPS vardı.
Nerede?
Köşede hemen burada. Yakamadım. Öldü.
Helal be.
3x AKM'nin gücü koçum bu.
Hey yavrum hey. Siz kimsiniz be?
Adam vuruyor ya. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz yani.
Aynen. Abi şans eseri oluyor ya. Güzeldi güzel.
Bilek abi bilek, ne şans eseri.
Güzeldi güzeldi.
Var mı acı maçı? 8x var arkadaşlar.
Olabilir. Almayacak varsa alırım.
Bana acı lazım. Güzeldi güzeldi. Burayı da etkilememesi lazım ya.
Ya evin içine değil mi? Niye etkiliyorsa evin içine ya?
AR komp aldım isteyen varsa.
Bir 2x istiyorum, bir de acı istiyorum arkadaşlar.
AR komp istemiyor musunuz?
Yok bende yeni yeni komp var bende.
Yok lan lazım var da.
Az çok demeyelim, abimize acı bulalım.
At ayrım o zaman kompu.
At at. Sen istediğin bir şey yok mu? Mami? Ha 2x bul.
Çikpet. Çikpet lazım. Bir de şey. Uzatılmış bir tane.
Mumucum. Mumu ne lan? Mumu. Mutlucum aldı buldum yani. Türkçeyi unuttuk ya.
Ne buldun?
Türkçeyi unuttuk ya. Vallahi ben bilmiyorum kardeşim. Vallahi sen nasıl koştu arabada yani.
<laughs> Acil kurtarma var burada.
Adamların yüzüne. Olabilir. Açabiliriz.
Bunu burada açarız. Şey, sen ne buldun dedin Yusuf abi?
2x 2x. Adam ne bulduğumu anlamamış ya.
Acı buldun mu?
AC de var. Gel lan buraya. Hepsi var burada. Gel. AC de var.
Allah'ım.
Araba var mı?
Sende ne? Ne?
Acil atacağız. Acil açacağız.
<laughs> Yusuf abi Türkçe going.
<laughs>
Ne yapak abi? Asimile olduk ya. Ne yapak?
Erkan. 2x var mı Mutlu abi?
Nerede de? Ki yok Yusuf abi, oradan alacağım. Acı da varmış.
AC de var. 2x de orada.
Acıyı ben alayım sen almadın. Sonra çikpet de varmış burada.
Acil kurtarma neredeydi? Lan dur çıkamadım.
İşaretinde. Lo çekilsene lo.
<laughs>
Alman le onu dışarı çıkartma. Mutlucu şey mamicim niye can basmıyorsun yavrum?
Çatı.
Basacağım şimdi.
Hadi çıkalım çatıya.
8x var burada isteyene.
Hadi gel.
Açtınız mı acili?
Açıyorum.
Aç aç geldim.
Yukarıya nasıl? Nereden çıkıyorsunuz yukarıya?
Yan binadan. İçeceği fazla olan bir içecek versin bana ya.
Ula ebesini atladım çekil.
<laughs>
Açacak açacak şey açacak.
Geldi geldi hadi.
Açtı bile açtı geldi.
Lan adamın enerjisi yok.
<laughs> En son zıplıyordun abi arabadan.
Mutlu.
<coughs>
Mutlu bu. Lan oğlum dur, şurada kit mit var lan, dur lan.
Gelin bana içecek atın lan bir.
Lan geliyor lan, otobüs geliyor. Gör. Allah sana. Geberdin lan, geberdin, al. Attım yere.
Ver ver ver. Yusuf abi F'ye bas Yusuf abi ya. Alo.
Hemen alanda bir yer işaretleyin.
Hocam
Kraterlerin üstü olabilir ya.
Olabilir.
havadayken düşersek ne olur?
Ölürük.
Ne diyorsun Yusuf abi, iyi mi orası?
Olabilir. Mami gel.
Şuradan sıkıyorlar.
Aa, birini kaldırdılar.
Ula ebem atladı adamlar ula. 20 acıdaydım vay.
Bunların araçlarının lastiklerini almamız lazım. Nasıl?
Ya ebesini attayım, öldüm işte. Sıkma sıkma. Tepedeyik.
La ben sıkmadan önce vurdu sana adam görmüş.
Yo sık, ikinci sıkışından mı üçüncü sıkışından vurdu ya. Kayıt var, kayıttan bakarık.
<laughs> Ya ağlama ya. O kadar da ağlama ya.
Bana diyor ki sıkma diyor, anasını satayım, kendi sıkıyor. Ben aşağı iniyorum, kaskım gitti benim. Direkt kafadan vurdu.
Arabayla geliyorlar. Abi beni de vurdular la.
Abi
Ne gidiyor la bunlar?
Bunlar iyi, iyi vuruyor abi bunlar.
kaç abi kaç, adamlar yaratık çıktı abi.
Adam birini bıraktılar orada.
Onu ölsün diye bırakmışlar, kaç.
Ha şuradan adam geliyor.
Adam arabayla giderken sana vurdu la.
Abi işte bunlar manyak. Hüsreva. İşaretimizde mi adamlar? Turuncuda mı adamlar?
Bana başka yerden de adam sıktı ya.
Turuncuda biri ölmüş.
Turuncuda en son yeşilli vardı da şurada da bir tane karlı var.
Mutlu'yu da mı öptüler lan, aşağıda geziyor.
Yok yok, ben içecek topluyorum da.
Gel, bende 9 tane var.
Arka deniyor bana.
Bak Mami.
Ta şuradan sıkıyor orospu çocuğu. Yusuf abi işaretimi sıkıyor, dikkat et.
Aynen aynen, oraya sıkıyorum da. Ah, bir tane yedi. <laughs>
Ben de yedim bir tane.
Ben ona bir yakınlaşayım ya. Aha.
Abi düşme.
Bu kim lan?
Bilmiyorum.
Kim olacak oğlum?
Önümde beni bilmiyor.
Tut da sık. Ebesini atladım. Ah.
Abi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Öldürdüm onu.
Tamam.
Vay pislik.
Direkt bitti değil mi o?
Evet evet. Yusuf güldürme ama.
Pislik. Beni nereden buluyorsunuz ya? Gülme lan. Ya gireceğim tekrar şimdi kas bakacağım, bir şey bakacağım ya. Of. Aa ama şeyim varmış lan. 3 seviye şeyiniz varsa söyleyin ha. Yeleğiniz meleğiniz varsa tamir kiti var. Burada ben can çekişiyorum. Birilerinin hayatla olan mücadelesi birilerinin eğlencesi olmuş. Mamicim ne diyorsun bu konuda?
Aynen öyle abi.
Oğlum düşman zannettim de var ya, tam da şey basıyordum biliyor musun? Tırstım yemin ediyorum.
Ben buna <laughs> bir elektrik şok cihazı vurdum.
Gel.
Aklını kaybetti Yusuf abi var ya. Bunlar çıkacak.
Çıkacak ve hala şey yapıyorlar, sıkmaya çalışıyorlar.
En sevdiğim düşman şekli. Deli ve düşüncesiz.
Şurada. Keşke biriniz şurada kalsaydı.
Şurada.
İsterseniz ben gideyim oraya.
Mavide. Ayrılmayak baba.
Tabii.
Şurada birbirimizi kaldırıyor. Oraya gidersen sen düşersin ki kaldıramazdık.
Abi orada şimdi bak alınırız orada.
Gözümüzün biri orada olsun. Gözümüzün biri orada olsun. Ben birazcık yaklaşayım o tarafa o zaman dur.
Şurada mama açıkta.
Arabayla gidiyor biri.
Görüyorum.
Şu bir tane yedi.
Arabada giden indi.
Sis var burada.
Arkadaşlarını alacak.
Arkadaşlarını alıyorlar. Arkaya bakıyorum.
Biz çok açıktan koşacağız yalnız abi dahaki safe'de.
Koşmuşuz oğlum. Bir daha bize atacak gene.
Oğlum kafam uzadır uzatmaz da vuramazsın ya. Saçmalık yemin ediyorum ya. Oradan burayı kesiyor gençler. Biz sağlı mı gitsek şöyle? Sol mu açık sağ mı açık?
Ben arkadan mı ses aldım lan? Ne oldu az önce?
Arabaya taradılar galiba. Şuradan biri sıktı.
Kaskımı tamir ediyorum gençler.
O kırmızı işarettekiler gitti mi Mami?
Bir galiba ya. Göremedim orayı. Yusuf abiye bakıyorum o sırada.
Ne güzel tamir ediyor lan.
Onlar aynen çıkmış orada.
Keski meski. Alanı bize ver lan. Alanı bize ver lan. Ne olur lan. Bunlar bizi çıkarmazlar bu kerkenesler.
Vallahi bize vermesi lazım.
Şu kayanın arkasında sıkışmış durumdalar.
Evet.
Oğlum şurası boş değil mi? Biz niye buraya gitmiyoruz? Gidin oraya.
Yaklaşıyor gençler arabadakiler. Mavi bize yaklaşıyor.
Gördüm.
Yavuz. Nereden vurdu abi?
Yusuf abiye koşuyorum ben. Smoke'um yok. Adam gelirse tepemizden vururum Mutlu abi.
Gel. Gel 5 tane simon var atarım yere.
Tepemize baksana.
Dur bir bana da sıkıyorlar. Geliyorum şimdi yukarıya.
Abi smoke atarsam seni kaldıramam. Direkt tutmam lazım.
Tamam. Yok ki yetişemeyeceksin.
Yetişebileceğim mi o bile bilmiyorum.
Yetişemeyeceksin. Yok. Gel kitimi mitimi şeyimi al. Lanet gelsin ya. Lanet gelsin. Bu kar 98 bizde niye böyle bayıltmıyor ya?
Mami ben şu
Adam geldi bana. Üstünde hemen.
bakamıyorum. Dur sıkıyorlar bana.
Göremiyor şu an.
Bir saniye sessiz.
Smoke falan bir şey alamadım ya. İki kişi önümde. Amına koyayım sıkmayın işte ya.
Bana doğru koşacaksan smoke yolu yaparım sana.
Şurada adam. Can basıyor adam.
Çok iyi.
Ananı İlk düşüm galiba evet. De sen aşağı inmişsin.
Ben sana gelemem. Gelemem.
Gelemez.
Yukarıdakilerini görmüyor mu lan bunlar? Nerede almam senin oradakiler?
İşaretim abi.
Burası 2 onlarsa karşı taraf 4.
Benim gördüklerim iki kişiydi. Birini indirdim.
Aynen ikiydi. Ben de iki gördüm de. Senin Mutlu'nun koştukları herhalde bayılttı değil mi? Miniler.
Evet.
Benim şunlardan nakmak almam lazım. Bir şey yapmam lazım.
Aha drop. Alınmış mı alınmamış gibi duruyor.
Sniper'ı bırakmasaydın abi.
Öyle diyorsun.
Evet. Acıyla değiştir ötekini. Ötekinin RPM'i çok hızlı.
İşte.
Acıdan daha iyi. Sekmiyordu. Arabayı da tararsın. B'ye bas şey yap. Pilotladıktan sonra. Hızlı moda al. Hızlı moda al silah. Tamam.
Bunlar elleri alacak. Diğer arkadaşları şeyde daha. Bir kişi, iki kişi, üç. O ne lan?
Bir.
Ne oluyor amına koyayım? Hiçbir şey anlamadım ya.
Ben de anlamadım. Ve seni burada görürler gibi.
Evet, üst kattan bakıyor, görür.
Ev.
Kas ne güzel çıktı lan. Oh, hepsi bizimki mi çıkacak?
Dört kişiler anasını satayım yani. Bu adamlar bak ne güzel yapmışlar. Ortada bekliyorlar.
Konuşma senin yüzünden.
Nasıl benim yüzümden?
Seni dinliyor.
Benim gelseydiniz eve. Gelsen öldün de Mami gelseydi alırdık biz.
Oh, neyse altın 3-3. İyi, artı artı.
Hazır verdim geliyorum.